Elektrik faturası vatandaşı çarpmaya devam edecek mi? Elektrik Mühendisleri Odası'na göre kayıp kaçak bedelini yasal zemine oturtmak için hazırlanan tasarı geçmişe dönük ödeme yapılmasını engelleyecek.
Yargıtay'ın elektrik faturalarındaki kayıp kaçak bedelinin tüketiciye iade edilmesine karar vermesinin ardından hükümet yeni bir yasa tasarısı hazırlığına başladı. Elektrik Mühendisleri Odası'na göre hazırlanan tasarıyla geçmişe dönük kayıp kaçak bedellerinin vatandaşa ödenmesi söz konusu olmayacak. Dahası teknik olan ve olmayan kayıp kaçak elektrik ayrımı yapılarak teknik olmayan kayıplara ilişkin maliyet faturada yer alacak.
Mevcut süren davaların veya tüketici hakem heyetlerindeki dosyaların da aynı işleme tabi tutulacağı, yani bu dosyaların düşeceği yönünde bir düzenleme maalesef taslakta mevcut. Hukuk devleti açısından son derece sıkıntılı.
Tasarıyla ayrıca dağıtım şirketlerinin müşteri hizmetleri gibi harcamalarını tüketiciden tahsil edeceği de savunuldu.
Yasada olmayan ve bugüne kadar tarife içerisinde de yer almayan bazı kalemlerin de eklenmek istendiği bu taslaktan anlaşılıyor. Perakende satış hizmetleri bedeli faturalama ve müşteriye yapılan diğer hizmetleri içeren bir bedelken, faturalama ve müşteri hizmetleriyle ilgili ayrı ayrı kalemlerde bunun yanına eklenmiş olduğunu gördük.
2014'te borsa sevindirdi, avro üzdü. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre geçen yıl borsa